Milgem projesinin devamında üretilen İ sınıfı fırkateynlerinin ilki olan İstanbul Fırkateyni düzenlenen törenle denize indirildi. Gelişmiş özellikleriyle görev yapacak İ sınıfı fırkateyn sözleşmesinde sistem ve sistem sağlayıcı firmalar, geçmiş Milgem gemilerindeki firmalarla aynı olacak şekilde kurgulandı ve mevcut yerli firmalarla projeye başlandı. İ sınıfı fırkateynler, gelişmiş hava savunma ve su üstü harbi, denizaltı savunma harbi ve karakol faaliyetlerinin icrasını yerine getirecek. Keşif ve gözetleme, hedef tespit, teşhis ve tanıma, erken ihbar görevleriyle üs ve liman savunması görevlerini gerçekleştirecek fırkateynler, gelişmiş denizcilik özellikleriyle tamamen milli imkanlarla tasarlandı. Fırkateyn tek gövdeli deplasman tipi tekne formunda inşa ediliyor. İ sınıfı fırkateyn milli bir elektronik harp sistemine ve yeni nesil milli savaş yönetim sistemine, geliştirilmiş silah, radar ve sensörlerle muhabere ve seyir sistemlerine yüzde yetmiş beşin üzerinde yerli katkı payıyla sahip olacak.